Ne olur.
Ben onu yapacağım yakında canım.
Abi sen bana yapmıştın ya abi, inanılmaz güldüm ya.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Bak.
İnanılmaz. Dur. Dur, dur, dur. Abi bir dakika. Dur, dur. Öyle yapılmaz o.
Ha.
Şu ekranı, şu beyazı bir şey yap önce. Bir değiştir. <chuckles> Arkaya bir şeyler koy.
Bu olur mu? Bak şimdi. ASMR yayınlarım başlayacak arkadaşlar. Fermuarını açıyorum. <laughs> Bravo. Bir şey diyeceğim.
Ay, kurban olayım, devam et.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Bunu o aletten alacağız. Kulaklı aletten alacağım buna.
Abi çok iyi ya. Abi çok iyi ya.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, diğerlerini söyleyemezsin değil mi yayında bana söylediklerini?
Onları söyleyemem.
Abi inanılmaz güzeldi ya. Abi şu insanların gülmeye hakkı var. Nasıl yaparız biz bu işi ya?
Abi o nasıl biliyor musun? O mikrofondan alacaksınız bana bak ASMR.
Yemin ediyorum. Abi böyle bir şey olamaz.
Nerede o?
Çıldırdım, çıldırdım. Başım ağrıdı bütün gece gülmekten.
Heh şu. Şu mikrofondan alacağız arkadaşlar. Tamam mı? Aga çok pahalı ya. 2000 dolar bu mikrofon. Bak bundan alacağız. <laughs> Ben neler neler yapacağım sizin. Ben kulağınızı bizleyeceğim. Kulağınıza bizlik atacağım düşünün ya.
Ne olur birkaç bir şey daha söyle. Tamam, bana söylediklerini söylemeyeceksen de birkaç bir şey daha yap. Ne olur bak, ne olur. Abi klip alın siz de.
Dur başka nerede vardı? Bir şeyle oynuyordum ya.
Açar açar izlersin.
Bir şey vardı. Ha dur. Bak yüzü de. Şuraya sponsorluk göndersenize yapmam için. Dur sponsorluk şeyi göndereceğiz tamam mı?
Abi kim bu? Kim bu, konuşalım abi bununla.
Bak şöyle. Atletini çıkarıyorum. Ama gülmemen lazım abi. Şeyimi bozuyorsun ha. Dengem bozuluyor o zaman. Bacaklarına doğru gidiyorum. <laughs> Hissetmeyen tüyler bile diken. <laughs>
Abi böyle bir şey olamaz ya. Sana yemin ediyorum.
Ama tip hep, yemin ediyorum tip hep böyle duracak bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tip hep böyle duracak.
Of. Gözümden yaş geldi ya.
Bak hep böyle bakacağım kameraya. Hiç böyle sıfır ama. Tamamen sessizlik böyle.
Of.
Kocan mı daha iyi be? <laughs> Tamam ban yemeyelim. Bir dakika.
Çok güzel ya. <chuckles> Bak bir de olayın güzel kısmı şu. Ben o kadar itiraz ettim ki bu olaya. Ya bu kadar saçma bir şey mi olur abi? Ben hayatımda böyle saçma bir şey görmedim dedim. Öyle deme abi deyip bunları yapmaya başladı. <chuckles> Yemin ediyorum. Of. Çok güzeldi ya. Abi çok yaşa, gerçekten çok yaşa ya.
Bana ondan lazım bana abi, o kulaklıktan lazım.
<chuckles> Çok yaşa ya. Ben sana bir şey söyleyeyim. Gerçekten çok kıymetli bir göreviniz var ya.
<laughs> ASMR'cılar olarak mı?
Abi ben Abi <laughs> ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten <chuckles> ben bu kadar çok gülmem biliyorsun. Gülerim ama bu kadar çok gülmem. Gözümden yaş geldi ya. Nasıl yapabiliyorsun abi böyle bir şeyi?
Bakayım bir nasıl çıkıyor.
<laughs> Bak klip gelmiş.
Kocan mı daha iyi? Bakayım bir.
Klip gelmiş.
Kocan mı daha iyi be? Kocan mı daha iyi be? <laughs> Çok iyi. İnanılmaz iyi. <laughs> Oğlum bir de o kulak geldi mi? Birine oynuyorsun ona gidiyor, birine oynuyorsun buna gidiyor, tamam mı? Ben oradan oraya geçeceğim bak. Kulağınızın arasında böyle bir onu bizleyeceğim bir onu.